Test 4. Sucul ekosistemlerde yaşayan iki farklı canlı grubu aşağıda numaralandırılarak açıklanmıştır. 1 ve 2 ile gösterilen canlı hangisine doğru verilmiş? Fotosentetik mikroskobik canlı fitoplanktonlardır ve tabii ki birinci trofik düzeyde yer alırlar. Sonrasında bunlarla beslenen zooplanktonlar bakın ikinci beslenme basamağında yer alır. Bunlar da mikroskobik canlılar. Cevabımız D seçeneği olur. Bir besin ağı gösterilmiş. Bu besin ağı ile ilgili hangisi söylenemez denmiş. Birden fazla besin zinciri bulunmaktadır. Bir sürü ok görüyorsunuz arkadaşlar. İki de üretici canlıyla başlayan birbiri içerisine girmiş besin zincirleri. Bu besin ağında bulunan bir canlı başka bir besin ağında bulunamaz. Bulunabilir. Mesela şu balığı düşünün. Bu balık başka bir balık tarafından tüketilmiş olabilir. Değil mi? Sadece köpek balığı tarafından değil. Üretici grup fotosentetik organizmalardır. Fitoplanktonlar, algler bunlar fotosentetiktir. Otçullar, etçiller tarafından tüketilmektedir. İşte zooplankton balıklar tarafından, deniz minaresi ahtapot tarafından tüketilmektedir. Hem etçil hem otçul beslenen canlılar bulunmaktadır. Ona da bakalım hocam şu şekilde. Şöyle yaptığımızda bakın şu balık hem fitoplanktonla hem zooplanktonla beslenmekte. Cevabımız B seçeneği olur. Aynı besin zincirinde yer alan bazı basamaklar aşağıda verilmiş. Bu basamaklar hangisinde üreticiden son tüketiciye doğru sıralanmıştır? Arkadaşlar birinci trofik düzey üreticidir. Sonra ikinci trofik düzeye baktığınızda birincil tüketicileri görürsünüz. Sonra üçüncü trofik düzeyde tabii bunlar ot yedikleri için, otçul oldukları için hemen üstlerinde onlarla beslenen etçiller yani birincil etçiller olur. Dolayısıyla bu sıralama doğru verilmiş. Cevabımız A seçeneği olur. Omnivor canlılarla ilgili hangileri söylenemez? Omnivor hem etçil hem otçul arkadaşlar. Bunu besin piramidinde doğrudan bir yere koymuyoruz. Sadece şurada olmadıklarını biliyoruz. Yani üretici basamağında değiller. Bir de ayrıştırıcı tarafında değiller. O yüzden şurada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Çünkü bu hem et hem ot yiyor. Tamam. Zaten biz bunu yapıyoruz arkadaşlar. Canlı bunun farkında değil ki. Yani biz onun hepçil olduğunu gördüğümüz için ya şurada da olabilir, burada da olabilir tarzında bir yorum yapıyoruz. Peki besin tercihine göre birincil, ikincil ya da üçüncül tüketici olabilir. Bakın birinci basamakta olabilir demiyorum. Birincil, ikincil, üçüncül tüketici olabilir. Hem üreticilere hem de diğer tüketicileri besin kaynağı olarak kullanan tüketicilerdir. Organik maddeleri ayrıştırarak inorganik maddelere dönüştürür ve ekosistemde madde döngülerinin sürekliliğini sağlar. Hocam bu canlı saprotrof. Yani o buradaki canlıdan bahsediyor. Alakası yok. Cevabımız yalnız 3 olacak. Ekosistemde enerji kaynağı olarak bitkileri kullanan hayvanlarla ilgili hangisi yanlıştır? Bitkileri kullanan hayvanlar yani bunlar otçuldur. Birincil tüketicidir. İkinci trofik düzeyde yer alır.
Yani hocam her basamak bir trofik düzeydi. Herbivorlar veya otçullar olarak adlandırılır. Herb bitki. Selülozu sindiren enzimi kendi üretmez. Mide bağırsağındaki mikroorganizmalar tarafından üretilir. İkincil tüketicilerin enerji kaynağıdır. Doğru. Burada da hocam ikincil tüketiciler var. Cevabımız D seçeneği olur. 4 trofik düzeyden oluşan bir besin piramidi. 4 trofik düzey. Şöyle belirleyelim. 1, 2, 3, 4 trofik düzey. Peki biyokütlesi en düşük olan canlı. En üstteki hocam. Çünkü üreticiden son tüketiciye doğru piramitlerde biyokütlenin azaldığını biliyoruz. Birincil trofik düzeyde yer alır. Hayır. Fotosentez ya da kemosentez yapabilir. O üreticiydi. Hayır. Otçulları yiyerek beslenir. Hocam bak burada otçullar var. Burada etçiller var. Burada etçiller var. Yani kendisi bir etçil ama etçili yiyerek besleniyor. Dördüncü trofik düzeyi yazmışsın çünkü. Herb, herbivore o burada ikinci trofik düzeyde. Dokularında zehirli madde birikimi en fazladır. Doğru. Dokularda biriken zehirli madde miktarı üreticiden son tüketiciye doğru artar diyorduk. Holozoik beslenen canlılarla ilgili eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Hepçiller hem etçil hem otçul olarak gösterilmiş. Bakın holo, tam, zoik hayvansal kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşturmuş bir kavram. Peki karnivor ne demek hocam? Etçil, omnivor hepçil, herb, otçul. Cevap B seçeneği. Ekosistemin ayrıştırıcı olarak işlev gösteren canlıları yani saprotroflarla ilgili hangisi söylenemez? Heterotroftur. Bunlar üretici değil. Fotosentez ya da kemosentez yapamazlar. Toprak ya da su ekosistemlerinde organik madde birikimini engeller. Çünkü bunların yaptığı organik artıkları amonyağa çevirmek. Madde döngülerinin devamlılığında kilit öneme sahiptirler. Tümü prokaryot hücre yapısındadır. Hayır hocam. Prokaryot da olabilir, ökaryot da olabilir. Mesela bazı protistler ya da bazı mantarlar buna örnektir. Hücre dışına salgıladıkları enzimlerle organik maddeleri yapı birimine ayırırlar. Cevabımız D seçeneği olur. Bir besin piramidi aşağıdaki trofik düzeyleri numaralandırılarak gösterilmiş. Buna göre hangisi söylenemez? Bir numaralı canlı üreticidir. Evet hocam. Burada birinci trofik düzey üreticileri yazarsınız. Otçullar 2 numarayla gösterilmiştir. Evet, bunlar da birincil tüketici. Birinci etçiller 3 numarayla ifade edilmiş. Evet, ilk karnivorlar bunlar. 4 numaralı grupta hepçiller yer alır. Hocam 4 numaralı grupta karnivor. Hani hepçilleri yani omnivorları her yere yazabilirsiniz. Yeter ki 1'e yazmayın, bir de ayrıştırıcının olduğu yere yazmayın. Çünkü bir üreticilerin yeridir arkadaşlar. Bu ifade hatalı. Saprotrof organizmalar tüm trofik düzeydedir. Evet hocam, tüm trofik düzeyde saprotrof olur. Çünkü herkes ölecek ve organik artık olacak. Rizobium cinsi bakteriler baklagillerin köklerinde nodül oluşumuna sebep olur ve atmosferik azotu bağlayarak azot tuzları üretir.
Baklagil kökünde bulunan bir nodül gösterilmiş. Kim varmış bunun içerisinde? Rizobium. Ne yapıyormuş? Serbest azotu tutup azot tuzuna çeviriyor. Bunu da bitkiye veriyor. Bitkiden de karşılığında besin alıyor. Aslında bu mutualist bir ilişki, yani karşılıklı faydaya dayanan bir ilişki. Bazı bakteriler azot döngüsünde işlevseldir. Baklagil ekilen toprağa sonraki yıl farklı bir bitki ekildiğinde daha iyi ürün elde edilebilir. Çünkü toprağı azot bakımından zenginleştirmiş oluyorsunuz baklagil ektiğinizde. Nodüllerde yer alan bakteriler fotosentez yaparak besin transferi yapar. Hayır hocam, bunlar heterotrof. Bak karşılığında ne yapıyordu? Karşılığında besin alıyor demiştim. Üretiyor olsa niye besin alsın? Cevabımız C seçeneği olur.